Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 4 Nisan günlerden Cuma sevgili dostlar. Hepinize hayırlı cumalar diliyoruz ve anlattıklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek piyasalara, özellikle de kripto para piyasalarına geçiyoruz sevgili dostlarım. Dün öyle bir düştük, öyle bir düştük ki, öyle bir çakıldık, öyle bir çakıldık ki bugün o çakılmanın, o düşüşün, sert düşüşün hafif bir düzeltmesini yukarı yönlü mini minnacık bir hareketle karşımızdayız arkadaşlar. Toplam global kripto para piyasası düne göre 1.69 artmış, 0.83 Bitcoin artmış, Ethereum hafif de olsa yeşil, Ripple %4.68 yeşil, BNB 0.59 yeşil, Solana 4.10 yeşil. Ama bu günlük olan yeşillikler haftalık olarak baktığımızda geçen haftadan bu haftaya göre bayağı bir kırmızı. Aylık olarak baktığımızda daha da kırmızı. Yılbaşından beri baktığımızda daha daha kırmızı sevgili dostlar. Bugünkü var olan şu hafif yeşillik bizi kurtarır mı, uçurur mu, kaçırır mı kıymetli dostlar? Artık dipleri bulduk, dönüyor muyuz diye şöyle bir bakalım istiyorum sevgili dostlarım. Haber tarafıyla başlayalım sohbetimize diyelim. Ne oluyor arkadaşlar? Donald Trump gümrük vergilerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurtuluş günü dedi bugüne ve o gün, yani belki Amerika <laughs> ileride kurtulabilir ama dünya piyasalarının batışı oldu diyebiliriz resmen. Ortalık kan revan, altın dahi, hani güvenli liman, altın alın falan denilen durumlarda bile altıncılar bile bayağı bir aşağıya doğru çakıldılar. Çakılmayan yok. Düne baktığımız zaman yaklaşık 2 trilyon dolar Amerika Birleşik Devletleri borsasından silindi. Bugüne baktığımızda da 2.8 trilyon dolar gibi bir para daha da silindi. Dün eksi açan Nasdaq, S&P 500, Dow Jones endeksleri bugün daha da eksi açtılar. Bitcoin bugün yükselmesi enteresan. Yani baktığımız zaman son 24 saatlikteki 0.75 olması enteresan. Nasdaq bu kadar düşerken, piyasalar bu kadar düşerken niye yeşil anlamak mümkün değil. Belki de hani biraz daha böyle toplanıp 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 bize öyle bir anda çakacaklar gibi bir hava var. Şu an piyasa hiç ama hiç güven vermiyor arkadaşlar. Daha önce de söyledim. 85.500. Ben haberlerle ilgilenmiyorum. Ben gelişmelerle ilgilenmiyorum. Ben rakamlara bakıyorum.
Diyen arkadaşlar, 85.500'ün altındaysak aradığınız rakam odur. 85.500'ün altı tehlikedir. 85.500'ün altı mal alımı için uygun değildir. 85.500'ün üstünde iki tane günlük kapanış yeşil mum görürseniz döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz gibi lafları o zaman belki ederiz. Şu an için öyle bir durum yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. Bitcoin'de sell sinyalimiz vardır. Sell sinyalimiz 99'lardan falan gelmiştir. Ardından da hala ne yazık ki sell sinyali devam ediyor. Aşağıda 76'lar, 73'ler, 70'ler, yani yön aşağıya olarak görülüyor kıymetli dostlarım. Şöyle bir bakalım. S&P 500'e bakalım. Ne oluyor S&P 500'de? Paldır paldır düşüyoruz. Aşağıda 4800 desteğimiz var. 4800 desteğine doğru bakalım, gün ola harman ola. Şu an görünen ilk destekler 4800'ler olarak görülüyor. Altında hala bir boşluk var. Dow Jones'a bakıyoruz arkadaşlar. Dow Jones'ta da bizim daha önce düşebileceği seviye olarak çizdiğimiz seviyelere ulaşmış durumdayız. Şu an şu yuvarlak halkanın olduğu bölgelere gelmiş. Buralardan şöyle biraz biraz hareket edip belki buralardan dönmeliyiz gibi görülüyor. Şu an Dow Jones endeksinde de herhangi bir yukarı yönlü bir hareket yok. Hatta dünkü düşüşün üzerine bugün %4 daha düştü. Ama bizi ilgilendiren asıl yer Nasdaq endeksi sevgili dostlar. Kriptolar daha çok Nasdaq'a bağlılar. Nasdaq'ta zaten bizim tepeden bir sell sinyalimiz var idi. Şimdi teknik olarak dediğimiz zaman dünyada şu an bugün çok da bu lafı duyuyorum. Teknik olarak Nasdaq ayıya girdi diye. Şimdi onu nasıl ölçüyoruz? Tepeye bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru %20'ye geldik mi? Geldik. %20'si kaçmış bunun? 17.769. 17.769'un altındaysak ayıdayız. Üzerindeysek boğa devam ediyor olarak bir teknik bir bilgi var arkadaşlar. Ve baktığımızda Nasdaq şu an en tepeden aşağıya %20'nin altında düştüğü için şu anki düşüş oranı %21.11 an itibariyle 20'den fazla olduğu için Nasdaq ayıya girdi denilir arkadaşlar. Nasdaq ayıya girerse Bitcoin de girer. Nasdaq ayıya girerse S&P 500'de girer. Nasdaq ayıya girerse halimiz harap. Ve teknik olarak şu an bize göstergeler diyor ki Nasdaq ayıya girdi. Grafiksel olarak baktığımızda da sevgili dostlar, ben daha önce yapmış olduğum yayınlarda buraya düşmesini bekliyorum demiş idim. 16.69'lara doğru.
16.690 bölgesine bir düşüş bekliyorum demiştim zaten. 16.600'lere, yani şu yeşil alana gelmesini, bu yeşil alanlardan toparlanma olması gerektiğini bekliyordum diye söylemiştim. Ve benim beklediğim yeşil alana geldi. Ayıya girdik mi? Bencesine girmedik. Teknik. Teknik her zaman doğruyu vermez. %21 düşmüşüz. Evet, düşebiliriz. Hatta baktığımız zaman şöyle şurada biraz daha boşluk var. %21 değil %25'lik bir düşüş de yapabiliriz. Yani bir altımızda hala %4'lük dahi boşluk var. Ben buralara gelirse sevgili dostlar güzel bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Daha önce bu yeşil alana, bir alttaki yeşil alana 10.000 bölgelerine düşerse güzel bir alım yeri olduğunu düşünmüş idim. Çok güzel, haklı çıktık. İnşallah gene haklı çıkarız ve aşağıya 17.000, 16.900'ler bölgesine düşmesiyle de güzel bir yukarıya doğru hareket yapacağını düşünüyorum. Ama düşer düşmez, bakın daha önce burada düştüğü gibi ki hareketler değil. Biraz altlarda oyalanacak. Ne kadardan bahsediyoruz sevgili dostlar? Yaklaşık kaç gün? 200 gün mü? Çok. 200 gün gerçekten çok. Şöyle yapalım. 90 gün. Evet, 6 daha güzel oldu. Yani şöyle 2-3 aylık gibi bir süre buralarda oyalanacağız gibi görülüyor Nasdaq tarafında. Nasdaq'ta oyalanırsak Bitcoin'de de oyalanırız. Nasdaq'ta oyalanırsak S&P 500'de de oyalanırız. Diğer sektörlerde de oyalanırız arkadaşlar. Şu an bir oyalanma sürecindeyiz diyebiliriz. Zaten Bitcoin analizlerimizde de sevgili dostlar hep bundan bahsediyorduk. Bitcoin'de şöyle bir kanala girdik. Daha önce girdik, çıktık, girdik, çıktık, girdik, çıktık, girdik, çıktık. Kanalın üzerine atınca roketler patladı. Şimdi de yeni bir kanala girdik, çıkıyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz. Böyle bir mücadele var. Şurada şu kanalın üzerine attığımızda, yukarıdan aşağıya gelen sarının üstüne attığımızda roketleri atacağız. Boğalın devamı olacak. Bir süre daha buralarda akümüle olmayı bekliyoruz Bitcoin tarafında. Benim için aşağıdaki en büyük destek 76 ile 73 bölgesi arasıdır. Buralara gelir ise güzel bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Buraların görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Şöyle devam edelim sevgili dostlar. Veri bazlı konuşalım. Bugün bazı veriler geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden ortalama saatlik kazançlar geldi arkadaşlar. Aylık olarak baktığımızda. Geçen ay 0.2 idi bu.
Bu ay 0.3 bekleniyordu. Ve açıklanana baktığımız zaman da 0.3 geldi. Beklenti dahilinde. Yani Amerikalı patronlar işçilere ne bekliyorsunuz kardeşim demiş. İşçiler 0.3 bekliyoruz demişler. Tamam verdim gitti demişler. 0.3 İşçinin dediği olmuş. İşçilerin maaşları ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde bir sorun yok. Sonra tarım dışı istihdam verilerine bakıyoruz. 117 binmiş önceden. Bunun 137 bine çıkması bekleniyormuş. Tarımın dışında da Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan insanlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım harici beyaz yakalılara baktığımız zaman da işin olduğunu, herhangi bir problemin olmadığını ve 137 bin kişinin çalıştığını düşünüyormuşuz. Ama beklentimizin üzerinde gelmiş 228 bin kişi. Yani yok artık. Yani tamam bir beklenti vardır da açıklanan arasında bu kadar fark olur mu yahu? Çöp yani, resmen bu veriler çöp arkadaşlar. Olamaz. Bu kadar yanılma olamaz. Bu bizdeki tüfe verilerine döndü bu iş. Ama ve lakin işlemler, kağıt üzerindeki işlemler, yapılan zamlar, işçi alımları, şunlar bunlar, bu verilere doğru bakıldığı zaman, bakılmasından dolayı ortaya saçma sapan bir tablo çıkıyor. 228 bin kişi şu an Amerika'da çalışıyor tarım dışında. Yahu ne oluyor ya? Hem iş var arkadaşlar, bol bol insanlar çalışıyor, hem de istedikleri maaşı da alıyorlar. İnsanlar bol bol çalışıyorlarsa, işleri yerindeyse, maaşları da bol bol artmışsa o zaman faiz indirimine ne gerek var? Bu veri inanılmaz kötü bir veri kripto para piyasaları açısından. Ama altına iniyoruz. Altına baktığımız zaman da %4.1'miş işsizlik başvuru oranları. O dönem öyle bekleniyormuş. Ama ve lakin işsizlik başvuru oranlarında %4.2 artış var. Nasıl oluyor ya? Hani yukarıdaki veri bize diyordu ki herkes çalışıyor, işte problem yok. Herkes iş bulmuş, hiçbir sorun yok diyor üstteki veri. Ama alttaki veri de diyor ki gidiyorsunuz iş ve işçi bulma kurumuna, iş başvurusu, işsizlik başvurusu, ben işsiz kaldım, ben de işsizlik parası almak istiyorum, ben de işsizlik haklarımdan yararlanmak istiyorum diyenlerde de bir artış var. Yani aptal aptal saçma sapan veriler geliyor Amerika'dan. Şimdi bunu biz yorumlayamıyoruz dolayısıyla. Hani veri ne geldiğini pek yorumlayamıyoruz. Gidiyoruz Powell'a soruyoruz. Ey Powell diyoruz. Bu işi sen bize yorumla diyoruz. 18.25'te Powell'ın konuşmasını bekliyoruz. Powell'dan önce Trump çıkıyor sahneye. Ve Trump diyor ki Powell faiz indirimlerinde hep geç kalıyor. Bir an önce faiz indirimi yapmalı diyor arkadaşlar. Yol veriyor Powell'a. Emir veriyor, talimat veriyor. Bunları yapacaksın diye. Powell da çıkıyor diyor ki gümrük vergileri koyuyorsun ey baba Trump.
Gümrük vergilerini beklenenden daha fazla koyuyorsun. Gümrük vergilerini beklenenden daha fazla koyarsan enflasyon yükselir ve büyüme yavaşlar. Enflasyon yükselirse eğer ben nasıl faiz indirimi yapayım? Öyle değil mi yani baktığımız zaman? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Gerçi burayı yanlış da söyleyebilirim. Bu ne sirke, bu ne lahana turşusu da diyebilirim. Çünkü yanlış söylememde daha çok yorum alıyoruz. Öyle değil mi? Burada bir acayip bir olay var. Yani Trump kendi yapıyor. Powell'a da verdiği talimatta Powell da çıkıp çok rahat bir şekilde söyleyebiliyor. Sen gümrük vergilerini arttırdın. Gümrük vergilerini arttırırken enflasyon daha çok artacak. Enflasyon daha çok artarsa ben nasıl faiz indirebilirim ya? Sen intihar mı etmek istiyorsun? Ülkeyi sürüklemek mi istiyorsun? Batağa mı atmak istiyorsun diyor Powell. Ve indirmeyeceğini söylüyor. Diyor ki politika değişikliğine gitmeden önce, şu an faiz indirme gibi bir politikaları yok. Politika değişikliğine gitmeden önce durumun netleşmesini beklemek zorundayız diyor. Şimdi Powell çıkacak, Trump çıkacak, konuşacak. Trump konuştuktan sonra Çin ona cevap verecek, Meksika ona cevap verecek ve en büyük darbe yiyen Vietnam cevap verecek. Çünkü Vietnam konusu çok hassas. Amerika Çin'e vergi uygulayacağını anlatınca Çin'deki bütün kaynaklar, Amerikan şirketleri dahil, Amerika'da üretim yapan Nike'lar, Apple'lar ve diğerleri arkadaşlar, Intel'ler falan Çin'de sıkıntı olacak belli. Hadi Vietnam'a kaçalım, oralarda yatırım yapalım, oralarda iş yapalım deyip Vietnam'a gelmişlerdi. Şimdi Vietnam'a da vergi koyunca adamların eli kolu bağlandı. Amerikan şirketleri şu an böyle bir ambele oldular, bir tuhaf oldular yani. Biz Vietnam'a geldik, Vietnam'a vergi yok diye, ama Vietnam'a vergi koyuyorsun ki Vietnam'da üretim yapan firmalar Amerikan firmaları. Vietnam'da ürettikleri için kendi firmaları, kendi Amerikan'ın menşeili malları, şimdi Amerikan menşei de biraz tuhaf oldu. Amerikan sermayesinin Vietnam'da üretmiş olduğu ürünleri Amerika'ya getirtmek %54 daha pahalı olmuş oldu. Yani bir acayip bir durum oldu. Ortalık karıştı. Powell da diyor ki bekleyeceğiz, göreceğiz. Ne olacağını anlamaya çalışacağız. Peki resesyon var mı diye soru geliyor. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil ama kurum dışı tahminler, Goldman Sachs mesela, Bank of America mesela 2026 yılın için bu veriler eğer böyle giderse, ticaret gümrük konuları böyle giderse resesyon riskinin %60 olduğunu söylüyorlar. Resesyona girmemiz demek yandık demek arkadaşlar. İşler iyi değil demek. Peki Çin ne yapacak Trump'a diye baktığımızda bunu Twitter'dan da duyurdum. Nerede? Çin.
Burada Çin, Amerika Birleşik Devletleri mallarına daha önce koyduğu vergilere ek olarak %34 ilave gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Yani zaten ortalık karışıktı. Çin'in yapmış olduğu bu hareketle ortalık daha da karıştı. Burada tuhaf olan arkadaşlar Nasdaq'ın, S&P'nin ve diğerlerinin düşmesi değil. Böyle durumda hepsinin düşmesi normal. Tuhaf olan Bitcoin'in bugün yeşil kalması. Yani bu bir tuhaf. Bitcoin'in bugün daha fazla düşmesi gerekiyordu. Hocam siz Bitcoin düşmesini mi istiyorsunuz? Hangi taraftasınız? Arkadaşlar ben şeyden yanayım. Yani gerçeklikten bahsediyorum. Nasdaq'ın %4 düştüğü bir günde Bitcoin'in %1.30 artması tuhaf. Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Yani böyle bugüne kadar gördüklerimizden ayrı. İşte Bitcoin bağımsız hocam, böyle olması gerekiyor. Hayır arkadaşlar, Bitcoin'in bağımsız olan, merkeziyetsiz olan kısmı teknoloji kısmı, para kısmı değil. Nasdaq'ın %4 düştüğü bir günde bakıyoruz. Emin olalım %4.85, neredeyse %5 düştüğü bir günde. Dow Jones'un %4, S&P 500'ün %4.6, gümüşün %6.5, altının %2.68 düştüğü bir günde Bitcoin'in böyle ayakta kalması gerçekten bir mucize. Evet, ne dedik en son? Çin cevap veriyor arkadaşlar %34 olarak. VIX Volatilite Endeksine bakıyoruz. VIX Volatilite Endeksi şöyle geçmişten bugüne. Altta yeşil çizdim arkadaşlar Twitter'dan takip edenler için. Bu seviyeler normal. 20'nin altındaysa piyasada bir problem yok demektir. 20-35 arası, 36 arası o bölgede bir korkuyoruz. Mal almaya millet korkuyor demek arkadaşlar. Orayı da açtık. 39.95 seviyelerindeyiz. Millet mal almaktan çok korkuyor. Millet mal almaktan çok korkması demek pandemi demek arkadaşlar. Yukarıda da çok çok böyle korku var. Daha fazla korku var. O zaman da hepimiz öleceğizdi. Kapanıyoruz, evlere giriyoruz. Dışarıya çıkan ölür bölgesiydi. Şu an çok çok korkuyoruz. Sanki pandemi gelmiş gibi bir ortam var şu an piyasalarda ki aslında hiçbir şey yok. Sadece Trump'ın politikaları var. Sadece Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar var. O kadar. Ne anlatıyor bu adam? Bu adam diyor ki sevgili dostlar, 85.500'ün üzerine atmadan bütün paranızla mala girmeyin. Twitter'da paylaşıyorum, coin paylaşıyorum, Telegram'da paylaşıyorum, coin paylaşıyorum. Bunlar hep vur kaçlık. Alırsın, yarın öbür gün satarsın. Tutmazsın elinde. Aldığın seviyenin altına düştü mü stop olursun, çıkarsın. Ben bütün paramla girdim. Girmeyeceksin arkadaşlar. Tamam mı? Şu an piyasa iyi değil.
Şu an böyle uçuyoruz, kaçıyoruz, bilmem ne yapıyoruz durumları söz konusu değil. Hocam geçen ay öyle demiyordun ama. Geçen ay Trump böyle demiyordu. Geçen ayki işsizlik verileri böyle gelmiyordu. Geçen ayki tarım dışı verileri böyle gelmiyordu. Belki yarın da bugün söylediğimden farklı söyleyeceğim. Çünkü yarın da başka veriler gelecek. Öbür gün de başka veriler gelecek. Sakinliğimizi koruyoruz. Piyasada şöyle bir adet vardır. Herkes korkarken sen öne atıl diyoruz. Malda kalanlar malda dursun. Nakitte olanlar nakitte dursun. Bir görelim bakalım Powell'ın dediği gibi bir bekle gör yapalım. Bakalım ne olacak? Trump konuları, Trump açıklamaları nereye gidecek? Trump bir şey söylüyor. Avrupa Birliği bir şey söylüyor. Trump bir şey söylüyor, Çin bir şey söylüyor. Trump bir şey söylüyor, Kanada bir şey söylüyor. Bakalım Vietnam ne cevap verecek? Böyle bir durumda mesela Vietnam ülkesinin %54'lük vergiyi kaldırabilmesi mümkün değil. Çünkü Vietnam'da üretilen mallar tamamen Amerikan sermayesiyle üretilen mallardı. Bunların Amerika'yı terk etmesiyle birlikte Vietnam çöker. Vietnam ne cevap verecek? Bunların hepsini göreceğiz. Bekle gör politikası uygulayacağız. Bakalım gün ola harman ola. 85.500'ün altında yüklü parayla asla ama asla alım yapmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.